Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabımızdayız. Hesabımızda 11.600 tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi ucuzpanel.com, bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var. Onları da göstermeye çalışacağım. Açıklama kısmına ilk önce siteye geldiğinde sağ üstte bulunan kayıt ol butonuna ilk önce bir siteye kayıt olman gerekmekte. Sonra buradan giriş yapma kısmına girip kullanıcı adı ve şifreni girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Sen de şu an güncel bakiye 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi halledebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bilgilerinizi girmeniz yeterli. Hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede, kaydıraraktan da göz atabilirsin. Ben şuradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta. Hepsine de göz atabilirsiniz. Ben şöyle Instagram takipçi garantisi seçiyorum. Seçtikten sonra buradan bize uygun olan servis seçiyoruz. Önemli olan kısım bizim buradan servis seçtikten sonra servis açıklaması ve ortalama tamamlanma süresi. Onlara bakaraktan sipariş verin. Şöyle hemen buradan buna bakıyorum. Hemen şuradan Instagram hesabımızın linkini alıyoruz. Şöyle hemen aldıktan sonra hemen şuraya miktarımızı da giriyoruz. Şöyle bize 100 tane takipçi yeterli olacaktır. Sipariş ver diyorum ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsan iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalın varsa, belli bir aboneye sahipsen sitenin 4-5 dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa da arkadaşlar buradan davet et kazan bölümünden davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsin. Gördüğünüz gibi komisyon oranı %5, asgari ödeme 10 TL, 10 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de buradan destek merkezinden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Sağ taraftan da önceki taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ortalama 15-20 dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır.
Ben hemen şuradan arkadaşlar siparişler kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an yükleniyor da. Hemen şuradan Instagram hesabımıza gelip sayfaya bir F5 atıyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi 11.700 tane totalde takipçimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Eğer sana da böyle ücretsiz bir şekilde gönderim yapmamı istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.